Barış Baba. Herkese merhabalar arkadaşlar. Barış Bra'nın zamanından girişle yaptım girişi. Barış Bra'nın hesabını kontrol ediyoruz. Baskın yaptım. Barış Bra'ya buradan söylüyorum. Hadi benim belediye on üç hesabımla savaşıyor musun benimle, var mısın? Hatta klan klana savaşıyor musun diyorum. Tabii ki beni duymayacak kendisi. Arkadaşlar Barış Bra'nın hesabına geldim. İzleyenler, onu eskiden tanıyanlar bu e, Clash of Clans'ta nasıl ilerlediğini, oradan basamakları tırmanarak emekler verdiğini bilen bilir. Annesiyle, kız arkadaşlarının hesabıyla filan, tüm klanın hesaplarıyla filan savaşlar yapardı. Ah garibim Barış Bra, sen gittin oyunda neler oldu. Ah bak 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 sonlara düşmüşsün. Belediye on üç para bile etmiyor artık diyoruz. Kahramanlarını maxlamış ve kahramanlardan incelemeye başlıyoruz. Barbar Kral altmış altı, Okçu Kraliçe altmış sekiz. Oo, bir şey değil mi? Kahramanlar maxlayıp geçilmiş bir sonraki belediyeye. Sonra ara verilmiş uzun bir süre. Şöyle e, laboratuvarını kontrol edelim. Barbar Okçu'yu maxlamış, çok iyi. Duvar kırıcısı düşük. Balonu maxlamış mı? Şın, mış. dokuz oluyor, evet dokuz oluyor. Ejderha şifacısı düşük hala bir ki kendisi biliyorsunuz kraliçe yürüyüşünü çok seven, e, binici atıcı saldırıları, şey madenci atıcı, atıcı madenci derdi kendisi, saldırılarını çok sever. Zaten bu yüzden de onları kendi seviyesinde maxlamış. Buz golemi falan düşük. Onun dışında diğer askerler düşük. Büyücüyü açmış, yükseltmiş. Pekkası yüksek. Kara savaşlarını çok severdi. Hava savaşlarını çok yapmazdı. Elektrosunu da maxlamış kendi belediyesinde arkadaşlar. Büyülere geçiyoruz. Büyülerdeki zaten belediye on iki hatta on birde de maxlanan öfke ve dondurma büyüsü max. Diğer büyülerde düşüklük görüyorum. Yıldırım büyüsü sekiz seviye. Daha zehri bile altı sekiz oluyor biliyorsunuz. Kuşatma makinalarında garibim garibim. Biliyorsunuz Barış Bira kara saldırılar yapar ve tokmağı kullanırdı. Şimdi şu e, tomruk fırlatıcıyı bilse kesinlikle bunu kullanır ve aynı orduyla devam ederdi diye düşünüyorum. Çünkü yeni saldırıların savaşlarını göremiyoruz. Ama yeni yeni video atmaya başladı. Skin kısmına bak-, bakıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz Barış biraz skinleri çok severdi. Ve zamanında altın bilet ya da taşla şu Barbar Kral'ın ne skiniydi bu? Gladyatör galiba. Gladyatör Barbar Kral skini var kendisinin. Kraliçede skini yok. Koruyucudaki yeni altın bileti almış. Bu skini de almış arkadaşlar. Adamın iki tane skini var. Siz skinsiz skinsiz geziyorsunuz. <laughs> Bunu abartmayalım. Ondan sonra görevlerden birçoğunu tamamlamış. Yeşil taşın kendisi çok severdi yeşil taşları, görevleri almayı. Bir sürü bağış yapardı. Bu yüzden de arkadaşlar iki yüz on altı seviyeye gelmiş bu belediyede. O kadar bağış yapmış ki. Ulan kupa sayılarına bakın. iki bin on altı sezonunda Efsane Lig'de en iyi iki bin on altı sezonunda beş bin üç yüz seksen sekiz kupa yapmış. Yani çok güzel bir rakam. Arkadaşlar tam bundan altı sene önce bu adam bu oyunun kitabını yazmış çıkmış. Fakat Barış Bra, Bu oyuna yeni kitaplar geldi efendi. Yeni kitaplar yazılıyor bu oyunda. Buyur gel, hoş geldin aramıza diyelim. Tekrar videolara da başladı kendisi. Ulan Barış Bıra'nın reklamını yapıyorum burada. Bir reklam parası istiyorum Barış Bıra. Barış Bıra, buradan sana sesleniyorum. Bana reklam olarak reklam çek diyorum. Skinleri de kontrol ettikten sonra bir de bu klanda bilin bakalım kim var. Bir de ziyaret edelim. Şöyle duvarları da görüntüleyelim. Arkadaşlar duvarları basıyor şu anda. Laboratuvarları boş. Şu altın madenini falan hızlandırmış. Savunmaları da e, yavaş yavaş yükseltecektir. Daha kaya saçarı bir seviye, kartal topu da dört seviyede kalmış. Daha büyücü kuleleri max'a yakın. Güzel. Yani hesabı fena değil. dokuz seviye hava savunmaları falan. Güzel. Köyünü de basıyor kendisi. Hatta savaş yapmış şu an Barbar Kral yükseltmesinde. Görünüme bak diyoruz. Gladyatör Kral. Tamam bakalım arkadaşlar. Duvarları da görüntüledik. Fena durumda değil dedik. Şimdi bilin bakalım burada bir de Erdem Halit Cengiz, namı değer E H C Low. E H C'yi de kontrol edelim. Bakalım E H C ne yapıyor? Ziyaret et dedik. E H C'nin de belediye on iki hesabı var arkadaşlar. Duvarlar olarak iyi durumda. Ben baktım, kontrol ettim. Laboratuvarda max'a yakın. Yani bütün ordular, birlikler neredeyse max'a yakın. Büyülerde bazı ufak tefek eksiklikler olmasına rağmen çok iyi durumda. O da yine tokmağını maxlamış. Bu arada E H C'nin üç skin'i var. Adamın üç skin'i, sizin sıfır skin'iniz var biliyorum. Skin'ini gösteriyorum Erdem Halit'in. Buzlu Barbar Kral, Buz Kraliçe çok güzel takım oluşturmuş. Vallahi bu şekilde arkadaşlar. Erdem Halit'in de köyüne baktık zaten. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle püf diye keyifle izleyeceğiniz bir video olduğunu düşünüyorum. Lütfen like atıp bana destek olun. Bir avuçuz. Like'ınıza ihtiyacım var. Kendinize iyi bakın.